Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir uygulamaya göz atacağız. Bu uygulamanın epey bir yeteneği var. Ben bazı özelliklerini size göstereceğim. Bazılarını da siz keşfedersiniz. Güçlü bir uygulama aslında video dönüştürme yazılımı olarak geçiyor ama bunun dışında aşağı yukarı her şeyi de yapıyor diyebiliriz. Yapay zeka ile de güçlendirmişler. Bayağı elinizi rahatlatıyor. Çalışması hızlı. Hani dedim ya video dönüştürme yazılımı olarak geçiyor direkt olarak diye. Onları falan çok hızlı yapıyor zaten. Fotoğraf dönüştürme, fotoğrafta arka planı silme, 2D'den 3D'ye çevirme falan gibi böyle hani beklemediğiniz özellikleri bulunduruyor içinde. İsterseniz bir web sitesine gidelim. Oradan bazı temel özelliklerine bakalım. Ben bugün size yüklemesini göstermeyeceğim. Zaten birçok videoda programların yüklemesini gösterdim. Birebir aynı şekilde indiriyorsunuz. Hani next next tamamdır, işlem bitti. Şimdi web sitesine gidelim. Oradan ben size detaylandırmaya devam edeyim. Şimdi arkadaşlar bu web sitemiz üzerinden başlayalım biraz bahsetmeyi isterseniz. Bakın video dönüştürmeden bahsetmiştim. Video indirmeyi de destekliyor. Aklınıza gelebilecek her siteyi destekliyor. Ben size öyle söyleyeyim. YouTube'dur, Instagram'dır, Twitter'dır, TikTok'tur vesaire. Zaten aşağıda da 10.000'den fazla web sitesi diyor ya, artık hepsini tek tek sayacak halim yok. Buradan istiyorsanız da kontrol listesine bakabilirsiniz. Yani neleri destekliyor falan diye. Bunların hepsinden 8K falan da indirme yapabiliyorsunuz. Yani hepsini destekliyor. Altyazı vesaire onları da indirebiliyorsunuz. Bunları düzenleyebiliyorsunuz da. Üstüne mesela yazı ekleyebiliyorsunuz. Kesme, biçme, efekt verme vesaire. Yani bir video düzenleme yazılımını da içinde barındırıyor. Aynı şekilde fotoğraf düzenleme yazılımını da içinde barındırıyor. Normalde bir dönüştürme yazılımından böyle şeyler beklemezsiniz. Alırsınız işte videonun formatı AVI'dir. MP4'e çevirirsiniz vesaire. MOV'dur işte ne bileyim MKV'dir vesaire. Bunları çevirirsiniz normalde ama bunun biraz daha özelliği farklı. Resim sıkıştırma filan. Resimleri zaten böyle edit etmeyi bahsetmiştim. Yani düzenlemeden bahsetmiştim. Yapay zeka desteğinin olduğunu da söylemiştim arkadaşlar. Ben zaten birazdan size bazı özelliklerini göstereceğim. Şimdi burada dikkat ederseniz iki tane web sitesi açtım. Bunun da bir sebebi var. Şimdi buradan uygulamayı biz indiriyoruz, bilgisayara kuruyoruz ama oldu da bilgisayara kurma şansınız yok ama video dönüştürmek istiyorsunuz. O zaman web browser üzerinden böyle bir hizmetleri var. Bunu da kullanabiliyorsunuz. Şuradan convert diyelim. Bir tane dosyamızı seçelim. Mesela şunu seçelim. Bunu neye dönüştürelim? Mesela MOV'a dönüştürelim. Convert diyoruz. Şimdi internet hızınıza bağlı olarak bunu tabii ki bir karşıya yüklüyor. Ondan sonra geri indiriyor vesaire. Zaten birazdan download çıkacak. Oradan biz indireceğiz de. Hani karşıya yüklemesi falan internet hızınıza göre değişiyor. Aklınızda bulunsun. Yani buradaki süre sizin sadece bilgisayar hızınızla ilgili bir şey değil. Normalde çünkü bazı iş bilgisayarlarında falan böyle şeylere izin vermezler. Yani program falan kuramazsınız. O durumlarda böyle elinizin altında olsun. Ben fazla beklemeyelim diye böyle küçük bir tane video seçmiştim. Sizler artık hangi videoyu kullanırsanız, tabii ki şunu da söyleyeyim, belli bir boyuttan sonrası paralı oluyor arkadaşlar. Hani program da ücretli ama siz tabii ki Google'da falan biraz arattırarak uygulamayı bulabilirsiniz kolaylıkla. Satın almak isterseniz falan ben aşağı linkleri koyacağım. Oradan kendiniz de satın alabilirsiniz. %30 indirim kodu vardı. Onu da paylaşacağım. Direkt olarak link üzerinden oraya da gidebilirsiniz. Şimdi işlemimiz tamamlandı. Şunu indirelim. Birden çok videoyu aynı anda da yapabiliyorsunuz. O yüzden hepsini birden indir seçeneği var arkadaşlar.
Yine indirme de internet hızınıza bağlı olarak değişecektir. Şimdi dosyayı indirdim. Buradan çalıştırayım. Şunu seçelim. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi videomuz tıkır tıkır oynuyor arkadaşlar. Zaten ufak bir video seçmiştim. Herhangi bir problem de yok. Şunu da söyleyeyim, herhangi bir kayıp olmuyor arkadaşlar. Güzel çeviriyor. Zaten yapay zeka desteği falan var demiştim ya, orada bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Tabii çevirdiğiniz videonun üzerinde bazı işlemler de yapabilirsiniz. Kesme, hızını değiştirme, üstüne watermark dediğimiz yazılardan falan ekleme gibi şeyler yapabilirsiniz. Onların hepsi burada elinizin altında. Şuradan da diğer seçeneklere ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Şimdi biz uygulamamıza geçelim. Burayı kapatabiliriz. Buradan söylediğim gibi indirme işlemini yapıyorsunuz. Ben bugün sizlere Windows'ta gösteriyorum. Mac için isterseniz de şuraya tıklayarak Mac versiyonuna geçiş yapabilirsiniz. Söylediğim gibi ben bugün sizlere Windows'tan göstereceğim. Şimdi uygulamamızı çalıştıralım. Şimdi arkadaşlar dönüştürmemiz burada zaten. Hemen bir tane dönüştürme yapalım sizlerle. Buradan seçelim. Masaüstü diyelim. Mesela şu videoyu dönüştürelim. Aç diyoruz. Şuradan formatımızı seçelim. Mesela MOV yapsın. 4K, Full HD, artık ne çözünürlük istiyorsanız biz kaynakla aynı tutalım. Dönüştür diyelim. Dönüştürme işleminin hızını zaten gördünüz arkadaşlar ki benim bilgisayarım eski bir bilgisayardır. Onu da söyleyeyim. 1050 Ti falan var. Gördüğünüz gibi tıkır tıkır çalışıyor. Görüntüde de herhangi bir kayıp yok arkadaşlar. Onu da net bir şekilde söyleyebilirim. Hatta şöyle bunu yana atalım. Şöyle şunu da indirelim. Nerede videomuz? Bunu da çalıştıralım. Şunu bir tarafa atarsak. Diğerini de buraya atalım. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi en ufak bir problem olmadan dönüştürmeyi yaptı. Tam birebir saniyelerini tutturamadım ama aşağı yukarı anlıyorsunuz. Şimdi bunu kapatalım. İşlemlerimize dönelim. Dönüştürmeyi gördünüz. Şimdi araç kutusuna geçelim arkadaşlar. Düzenleme dediğim kısım da zaten burada. Bakın bütün özellikleri buradan kullanabiliyorsunuz. İndirme seçenekleri de buradan. Web sitelerinin linkini buraya yapıştırıyorsunuz ya da buraya sürüklüyorsunuz. Buradan indirme işleminizi yapıyorsunuz. Şimdi geçelim araç kutusuna. Mesela bir arka plan silelim, değil mi? Normalde böyle bir şeyin olmaması gerekir bu tarz uygulamalarda ama dediğim gibi her şey bulunuyor. Şimdi şunu seçelim. Aç diyelim. Bunların hepsini zaten yapay zeka ile yapıyor. Yani burada hani biz Photoshop gibi uğraşmıyoruz. Orayı sil, kenarlarını tut vesaire gibi işlemlerimiz yok. Hepsini kendisi yapıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arka planı kaldırdı. Saç tellerine kadar her şeyi ayırmış bir şekilde arka planımızı kaldırdı. Şimdi bunu dışa aktaralım. Dışa aktardık. Orijinal fotoğrafımız nerede? Burada. Şunu şöyle kenara alalım.
Bu da dışa aktarılmış versiyonu. Yan yana görebilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar muntazam bir şekilde dışa aktardığını kendiniz de görebilirsiniz. Bundan sonra siz arka plana istediğinizi ekleyebilirsiniz. Herhangi bir problem olmaz. Şimdi bunları da kapatalım. Şimdi mesela buradan arka plana başka bir renk atacaksınız. Bakın. İstediğinizi yapabilirsiniz ya da özel bir fotoğraf ekleyeceksiniz. Örnek bir tane seçtim. Uygula dedim. Gördüğünüz gibi arka plana uyguladı. Dediğim gibi buradan istediğiniz bir fotoğrafı da buna koyabiliyorsunuz. Şuradan diğer düzenleme seçeneklerini de, yani oldu da bir yere eksik falan yaptı. Onu da buradan tekrar düzenleyebiliyorsunuz. Şimdi bunu da dışa aktaralım. Gördüğünüz gibi fotoğrafımız gayet güzel. Hiçbir problem olmadan dışa aktarıldı. Bunu da kapatabiliriz. Şunu değiştirelim. Bunu da kapatalım. Şimdi de arkadaşlar 2D'den 3D'ye bir dönüştürme yapalım isterseniz. Seçiyoruz. Masa üstüne gidelim. Mesela şu videoyu dönüştürelim. Seçtik. Burada da bize tabii ki 3 boyutlu görüntüleri görmek için gözlük ya da VR gibi bir şeyin gerekli olduğunu söylüyor. Hala kullanan var mı bilmiyorum ama VR illaki kullanan vardır. Eskiden televizyonlar çok meşhurdu. Şimdi televizyonlar pek kalmadı. Artık hani 3D televizyon bulmak çok çok zorlaştı. Hatta eski televizyonlardan almanız gerekiyor. Onları bile bulmak zor ama oldu da hani ihtiyacınız oldu. Buradan dönüştürmeyi yapabilirsiniz. Kırp diyelim biz. Gördüğünüz gibi videoyu 2D'den 3D'ye aldı. Bunu da dışa aktaralım. Şuradan tabii ki isterseniz seçenekleri de ayarlayabiliyorsunuz kendinize göre. Tam genişlik falan gibi. Böyle görüyorsunuz. Ama bence hiç dokunmayın arkadaşlar. Hani şey kendisi yapsın. Gayet güzel bir şekilde yapıyor zaten. Ben sadece size göstermek için şu anda ayarlıyorum. Ben mesela bunu seçiyorum. Dışa aktaralım. Burada da işlem tamamlandı. Videomuzu çalıştıracağız ama orijinal video ile yan yana çalıştıralım. Şimdi bunu çalıştırdık. Şu tarafa bunu atalım. Orijinal videomuzu da açalım. Onu da buraya atalım. Gördüğünüz gibi 2D, 3D farkını da buradan görebilirsiniz. Gayet temiz bir şekilde dönüştürmeyi yaptı. Tabii ki şu anda bunu biz 3D izlemek için gözlüğe vesaire ya da VR'a ihtiyacımız var. Ben sadece size değişimi göstermek için açtım. Ama işlemi gayet hızlı ve güzel olarak yaptığını görüyorsunuz. Bir video dönüştürme yazdım ama gördüğünüz gibi yani fazlasıyla yetenekli. Şimdi bunu da kapatalım. Kapatıyoruz. Bakın burada neler var neler. Video görüntü sıkıştırma. Bu mesela benim çok işime yarıyordu. Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bir kere drone ile video çekmiştim. Babamın telefonuna attım. Telefon öldü. Hemen böyle bir sıkıştırma yaptıktan sonra direkt kullanıma geçtik. Instagram indirici, videodan GIF'e dönüştürme, ses kaldırma, yani arka plan seslerini falan da yok edebiliyorsunuz. Vokal sesi, mesela benim sesim var, işte bunu oradan ayırabiliyorsunuz falan gibi. Öyle düşünebilirsiniz. Görüntü biçim dönüştürme, buna da göz atarız isterseniz.
Resim düzenleyici, Spotify müzik dönüştürücü, iTunes müzik dönüştürücü, gürültü giderme, bu da mesela benim bayağı işime yarayabilir. Arada bunu kullanmam lazım. Birkaç deneme yapayım. Deezer'da müzik dönüştürme falan gibi arka plan silmeyle zaten 3D'ye dönüştürmeyi gösterdim. Şimdi bu dönüşüme bakalım. Böyle yüksek verimlilikli fotoğraflar çektiniz. Apple'ınız var, iPhone'unuz var işte. Onlarla fotoğraf çektiniz. Windows'a attınız ama Windows'ta görüntülenmiyor. Şimdi bir de onları değiştirelim. Şuradan seçelim fotoğraflarımızı. Gördüğünüz gibi format farklı. Windows'ta göremiyoruz. Açtık. Şimdi arkadaşlar buradan PNG'ye mi, JPG mi neye dönüştürecekseniz şuradan seçeceğiz. Bakın dosyalarımızı yükledi. İsterseniz buradan kaldırabilirsiniz. Yani bunlardan bir tanesini istemiyorsunuz, kaldırabilirsiniz. Ya da resim ekleyebilirsiniz. O size kalmış. Buradan çıkış formatını seçiyoruz. JPEG diyelim. Dönüştür diyeceğiz ama şimdi şey yapalım. Bunu masaüstü yapalım. Hiç uğraşmayalım aramaya. Klasörümüzü ayarladık. Dönüştür diyelim. Birincisi bitti. İkincisi bitti. Ben bunları 14 Pro Max'la çektim arkadaşlar. Hani merak eden olursa onu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi dönüştürme işlemi tamamlandı. Böyle görüntüleyebiliyoruz. Ben şunu başka bir uygulamayla görüntüleyeyim. Çünkü bunun renkleri bozuk geliyor. Windows'un kendi görüntüleyicisinde sıkıntı var. Buradan bakabiliriz. Gayet güzel bir şekilde dönüştürme işlemi tamamlandı. Orijinallerine de bakalım. Orijinalleri burada ama gördüğünüz gibi bunları görüntüleyemiyoruz. Mesela Windows'un şeyiyle açalım bunu. Fotoğraflar diyelim. Gördüğünüz gibi desteklenmeyen format diyor ama biz burada dosyamızı açtık. Bu neymiş mesela? 565. Neredeydi 565? Burada gördüğünüz gibi biz tıkır tıkır görüntüleyebildik. İşlem tamam. Artık bunu da kapatabiliriz arkadaşlar. Şöyle ön izleme olarak bakabiliyorsunuz. Onu da göstermiş olduk. Bunu kapatıyorum. İşlem bu kadar. Gördüğünüz gibi bir sürü fonksiyon var arkadaşlar. Dönüştürme, indirme, düzenleme, araç kutusunun içinde bir sürü şey. İsterseniz donanımsal hızlandırmayı falan da buradan açıp kapatabilirsiniz. O bayağı bir işinize yarar. Gördüğünüz gibi bende 1050 Ti var demiştim. Bunu etkinleştirelim. Yani çok fazla bir etkisi olmuyor. Benim ekran kartı zayıf ama sizdeki ekran kartları daha iyi olacaktır. Onlarla güzel verimler alırsınız. Olayımız budur arkadaşlar. Uygulamanın yeteneklerini az çok gördünüz. Ben size hani birkaç tane böyle öne çıkan özelliğini gösterdim. Yüksek verimli fotoğrafı dönüştürdük. 2D'den 3D'ye videomuzu dönüştürdük. Arka plan sildik. Dönüştürme yaptık vesaire, artık yeterlidir bence. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Sizlerin eğer bir sorusu varsa aşağı yorumlara yazın. Orada cevaplamaya çalışırım. Kendinize dikkat edin. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.